Bugün burada AK Parti Gençlik Kolları'nın üçüncü olağan kongre sürecinin ilk kongrelerini gerçekleştiriyoruz. Bizler bu liderin gençleri olarak, büyük ustanın gençleri olarak bizler bugün olacak şekilde onu örnek alarak, büyüklerimizi örnek alarak siyaset yapmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bizler modern yirmi birinci yüzyılda çağa her şeyiyle ayak uyduran, bilgiden, teknolojiden en iyi şekilde nasibini alan, en güzel şekilde çağın gereklerini yakalayan, yerine getiren ama bir taraftan da kökü atide, kökü mazide, gözü atide olan bir gençliğiz. Bizi biz yapan değerlerimizden kopmadan,
Kongremizin hepiniz için en anlamlı kısmına gelmiş bulunuyoruz. Ben sözü daha fazla uzatmadan görevli arkadaşlarımıza Sayın Orhan Karakurt Beyefendi'ye bırakıyorum.
Sizi yayına veriyoruz.
Buyurun.
Salon sizi izleyecek Sayın Başkanım şu andan itibaren.
Teşekkür ediyorum.
Verelim mi?
Öyle mi?
Sevgili gençler,
Olsun.
evet, anlamlı buluşmanın vakti geldi.
Versin.
Sayın Başbakanım, sesimi duyuyor musunuz efendim?
Duyuyorum. Duyuyorum.
Sayın Başbakanım, Abdi İpekçi Arena'dan
Beraber söyleyelim. Sevgili yol arkadaşlarım, sevgili gençler, Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti İstanbul İl Teşkilatımızı, AK Parti İstanbul İl Gençlik Kollarımızın tüm mensuplarını, İstanbul'un tüm gençlerini, İstanbul gençliğinin şahsında ülkemdeki tüm genç kardeşlerimi buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün aranızda bulunmayı, oradaki heyecanı, coşkuyu sizlerle birlikte yaşamayı çok arzu ediyordum. Ancak bildiğiniz gibi yirmi altı Kasım'da geçirmiş olduğum operasyonun nihai aşaması ve rutin parçası olan son durum nedeniyle doktorlarımızın tavsiyesiyle evimde istirahatime devam ediyorum. Bu vesileyle geçmiş olsun temennilerini ileten vatandaşlarıma, aziz milletimize, siz değerli genç kardeşlerime şükran ve minnet duygularımı da ifade ediyorum. Geçtiğimiz hafta içinde zaten çalışmalarımıza kısmen başladık. İnşallah bu hafta itibariyle de rutin mesaimize başlayacak, millete hizmet mücadelemizi artan bir ivmeyle devam ettireceğiz. AK Parti milletin partisidir. Yegane sahibi millet olan bir siyasi parti, yegane efendisi millet olan bir siyasi harekettir. AK Parti yoksulların partisidir. AK Parti yolda kalmışların, fakir fukaranın, garip kurabanın partisidir. AK Parti Gazze'deki, Bağdat'taki, Saraybosna'daki, Kabil'deki, Mogadişu'daki, Trablus'taki, Kahire'deki, Şam, Halep, Lazkiye, Hama ve Humus'taki mazlumların, mağdurların, oralardaki kardeşlerimizin umudu bir partidir. Altını çizerek ifade ediyorum. AK Parti belli zümrelerin partisi değildir. AK Parti seçkinlerin partisi değildir. AK Parti belli çevrelerin, hele hele çetelerin partisi hiç değildir.